Lokman ver oğlum müziği.
Alto! Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur.
Ha, silah lazım silah.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Siktim seni.
Sen kimsin lan?
Gel bir de suratıma sıç.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz.
Ben altıma sıçıyorum oğlum.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Nope. Nope.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani? He, hele bir
Bak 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 şunun duruşa bak bak.
And his name is John C.
Al kırdım kırdım. Al.
Ya sen geri zekalı mısın?
Yok artık. Bu ne abi?
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlardır.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Ne bakın lan gevşek?
Ha, silah lazım silah.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Hoş geldiniz.
Gel bir de suratıma sıç.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
Burayı terk et! Burayı terk et!
Mesleğin ne?
Babayım.